Sayın Başkan.
Kıymetli Bodrumlar, hepinize iyi akşamlar. Şu anda size Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bodrum İlçe Başkanlığımızın bahçesinden sesleniyoruz. Sağ olsun Bodrumlarla beraber şu anda Bodrum'da yerel siyaseti ve yerel siyasetin sonuçlarını hep beraber izlemekteyiz. Biliyorsunuz ki yaklaşık elli yedi elli sekiz gündür yoğun bir kampanya döneminde ilçe başkanımız, ilçe örgütümüz, parti emekçilerimiz aslına bakarsanız bütün Bodrumlarla beraber harikulade bir kampanya yürüttük. Bu kampanya boyunca dokunmadık gönül, sıkmadık el bırakmadık ve güler yüzümüzle beraber aslına bakarsanız bütün Bodrumlara önümüzdeki dönem bir vizyonumuzu, bu gençliğin neden Bodrum'da olması gerektiğini, neden Muğla'da, neden Türkiye'de olması gerektiğini anlattık. Ve şu anda görüyoruz ki vatandaşlarımız bizi nasıl çarşı pazarda bağrına bastıysa sağ olsun sandıklarda da asla yalnız bırakmamış. Şu anda gelen ilk neticelere göre Cumhuriyet Halk Partisi olarak Bodrum'da gerçekten iyi bir oy oranıyla seçimi kazanıyor görünüyoruz. Ben bugün burada Cumhuriyet Halk Partimize, bana, şahsıma, ekip arkadaşlarıma destek olan, Bodrum'da partili partisiz Adalet ve Kalkınma Partisi'ne gönül vermiş olan, İyi Parti'ye gönül vermiş olan, Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül vermiş olan, DEM Parti'ye gönül vermiş olan, Saadet Partisi'ne, Yeniden Refah Partisi'ne gönül vermiş olan, kısacası Bodrum'a gönül vermiş olan ve teveccühlerini bizden yana kullanan bütün vatandaşlarıma çok teşekkür etmek istiyorum. otuz yaşında vatanını memleketini seven bir genç olarak önümüzdeki dönemde Muğla Büyükşehir Belediye'mizde harikulade ilişkiler kuracak ve kronikleşen bütün sorunlarımızın çözümü için Muğla Büyükşehir Belediye'mizde son derece entegre çalışacağız. Tabii ki bunun yanında bütün seçim kampanyam boyunca söylemiş olduğum gibi asla ayırmadan, ötekileştirmeden, yok saymadan, hor görmeden Türkiye'nin bütün kamu ve kurum kuruluşlarıyla, bakanlıklarımızla, milletvekillerimizle, Sayın Cumhurbaşkanımızla harika işbirliği yapıp Bodrum'un hak ettiği değeri merkezi bütçeden daha iyi almak için asla ve asla nefret dilini kullanmadan birleştirici bir üslupla bu hizmetleri beldemize isteyeceğiz. Ve yine Bodrumlarla beraber önümüzdeki beş yıl boyunca harika bir hizmet dönemi geçireceğiz. Ben bugün burada hem şahsıma, hem partime, hem ekip arkadaşlarıma desteğini esirgemeyen kıymetli Bodrumlara huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Yeni dönemin kapılarını bugün beraber araladık ve yeni dönem hem Bodrum'a, hem Muğla'ya, hem de Türkiye'ye çok ama çok iyi gelecek. Sizlere en derin saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sandıklarımızı terk etmeyelim. Biliyorsunuz ki şu anda sadece ilk sonuçlar bize geldi. O yüzden sandıktaki sandık görevlisi arkadaşlarımdan da bir ricam şu. Evet, bugün çok yoruldunuz, çok emek verdiniz ve hala oy sayımı ve karar cetveline geçirmek için uğraşıyorsunuz. Ancak sizden ricam karar cetveline geçip ıslak imzalı tutanakları aldıktan sonra dahi adliyeye onu sağ salim teslim edene kadar ne sandıklarımızı terk edelim ne oylarımızı terk edelim. Sandıklarımıza, oylarımıza sahip çıkıp bu akşam saat on itibariyle de Bodrum Belediye Meydanı'nda güzel bir kutlama yapalım. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Başkanım, öncelikle seni tebrik etmek istiyorum.
Sağ olun başkanım. Beraber başardık. Sağ olun. Hayırlı olsun.
İki aylık bir sürecin en başından bugüne kadar biz Bodrum halkının sol duyusuna inanılmaz güveniyorduk. Bodrum halkının Cumhuriyet, Cumhuriyet ve Atatürk sevdasına inanılmaz güveniyorduk. Ben öncelikle gençlik kollarına, kadın kollarına, cefakar ilçe örgütüme ve sandık başlarında halen daha mücadele veren cefakar sandık başı temsilcilerime çok teşekkür ediyorum. Ee, şu anda bize gelen sonuçlar açık ara önde olduğumuzu gösteriyor ama ıslak imzalı tutanaklarımızı ilçe seçim kuruluna teslim edene kadar bizim için iş bitmiş değil. Biz zaten başkanımla beraber adliyede sizlerin yanında olacağız. Sizleri ziyaret edeceğiz. Biz Bodrum halkının Cumhuriyet sevdasına en başından sonuna kadar biliyorduk. Başkanımla zaten bir iddia ortaya koyduk. yüzde elli artı en az yirmi dört diyorduk. Gelen sonuçlar zaten üç aşağı beş yukarı bizi buraya belki daha fazlasına doğru götürecek. Bodrum halkına çok teşekkür ediyoruz. Türkiye'nin genelinde de baktığımız zaman Türkiye'nin üzerine çökmüş Orta Çağ karanlığının kalktığını, artık Anıtkabir'den doğan güneşin tekrar Türkiye'ye doğduğunu görüyoruz. Hepinize